Bakacak olursak arkadaşlar. Şimdi fx fonksiyonu 3x eksi 4 olarak vermiş. F'de f bileşke a 5 fa'ya eşitmiş. Şimdi arkadaşlar f'de f bileşke a demek 5 çarpı fa'ya eşitmiş. Şimdi fa yazdığımızda fonksiyonda 3a eksi 4 yapar. F'de fa kaçmış? 3a eksi 4'müş. 5 çarpı fa'mız neydi arkadaşlar? 3a eksi 4. Şimdi arkadaşlar f'de 3a eksi 4 yazacağız x yerine. Fx'imiz neydi arkadaşlar? 3x eksi 4 idi. F 3a eksi 4'ümüz 3 çarpı 3a eksi 4 eksi 4. F'de 3a eksi 4'ümüz 9a eksi 12 eksi 4. Buradan da 9a eksi 16 yapar. Şimdi arkadaşlar f'de 3a eksi 4'ümüz 9a eksi 16'ymış. 5 çarpı 5'i içeriye de attığımızda 15a eksi 20 yapar. 9a'yı karşıya atalım. 20'yi bu tarafa yollayalım. 6a eşittir 4. A'mız buradan 4 bölü 6. Yani A'mız 2 bölü 3 gelir arkadaşlar. Bir diğer fonksiyon sorusuna bakalım arkadaşlar. Soruda f 3 artı 2x, g 2 artı x'e, o da x'e eşittir demiş. Buna göre fa eşittir g bileşke ga eşitliğini sağlayan a gerçel sayısı kaçtır diyor bize. Şimdi f 3 artı 2x x'e eşitmiş ve g 2 artı x x'e eşitmiş. Bizim şimdi buradan fx ve gx fonksiyonlarını bulmamız lazım. Y eşittir. Fonksiyonun içini yazalım. Buradan x'imizi yalnız bırakalım. X yerine y eksi 3 bölü 2 yazdığımızda fx fonksiyonumuzu bulmuş olacağız. Çevirelim hemen, fx eşittir x eksi 3 bölü 2 olmuş oldu. Aynısını g 2 artı x'e de yapalım. Y eşittir 2 artı x. Buradan da y eksi 2 eşittir x. G x fonksiyonumuz x eksi 2'ymiş. Şimdi bize fa eşittir g bileşke ga demiş arkadaşlar. X yerine a yazalım f fonksiyonunda. A eksi 3 bölü 2 neye eşit olacak arkadaşlar? G'de G A'ya eşit olacak. G'de G A, A yazdığımızda GA'mız ne arkadaşlar? A eksi 2. Şimdi G A eksi 2 ne demek arkadaşlar? G'de A eksi 2 yazdığımızda A eksi 2 eksi 2'den A eksi 4 olur.
A eksi 3 bölü 2 a eksi 4'e eşitmiş. Buradan a eksi 3 2a eksi 8'den a'mız 5 gelir arkadaşlar. Bir diğer fonksiyon sorusuna bakalım arkadaşlar. Soruda f 3 artı 2x g